Ya ne güzel yüzüyorduk biz ya. <laughs> Çıkmayacağım, sudan çıkmayacağım, banyo yapacağım.
Kemiklerini ikna.
Ada dur, mamasını içirim ya. Bak bak bak, ay uyanacak. Tamam tamam Emma. İpek'in eşyalarını da şöyle koyalım. Bu su sesi nereden geliyor ya? <gasps> Eyvah, inanmıyorum, olamaz. Bahçeyi su basacak. Ada neredesin? Aa, Ada ne yapıyorsun?
Ben de oynuyorum.
Barbie teknenle mi oynuyorsun?
Evet.
Ama oradan aşağı düşebilir. Bak sehpadan aşağı düşer. Ada yere halıya koy. Bu arada senin odanda Barbie, İpek'i, Alyoş'u bulamadım. Neredeler?
En son dışarıda pekmez yiyorlardı.
Bahçede mi?
Evet.
Pekmez.
Evet. Burada baksana Barbie'mi ne kadar güzel giydirmişim.
Ay çok güzel giydirmişsin Barbie'nin, yeni bir kreasyon olmuş. Çok zevklisin adacığım ama ben hala pekmez yediklerine şoktayım. Şu an çok şaşırdım. Hayret, nasıl böyle sağlıklı şeyler yemişler. Ama üstlerini kirletmişlerdir ya, bir bakayım neredeler. Heh, oradalar bak. Kıkır kıkır da sesleri geliyor. <laughs> Her tarafım pekmez oldu. Karıncalar gelecek şimdi. <laughs> Benim de pekmez oldu. Şu hale bak. Ya Baby Born bebeği de getirmişsiniz ama. Ya ne yaptınız? Barbie, Alyoş, İpek şu halinize bakın. Sedoş bak biz ne güzel sağlıklı sağlıklı pekmez yiyoruz. Ya böyle mi yenir pekmez? <gasps> Emma, baby doll bebek. Ya baby doll bebeği Emma'yı da pekmez yedirmeye çalışmışlar. Ay her yeri pekmez olmuş.
Siz ağzınızı mı bulamıyorsunuz galiba?
Bence de ağızlarını bulamamışlar galiba.
Evet.
Hep yanakları, yüzleri, her tarafı pekmez olmuş, öyle değil mi Ada?
<laughs> Bacakları da.
Ay çok komik olmuşsunuz kızlar. Ee tamam o zaman gidelim, elimizi yüzümüzü yıkayalım. Böyle geçmez ki.
Evet.
Bence ne yapalım?
Hep, hepsinin bana yapması lazım.
Evet, hava çok güzel. Bahçede hazır hava çok güzelken bahçede banyo yaptıralım mı Ada?
Olur. Hatta havuzda yaptırsak iyi olur.
Hayır hayır, havuzda olmaz kızım. Havuzda yüzülür, küvette banyo yapılır. Küveti getirelim. Kızlar hiç kıpırdamayın, temizlenecek gibi değilsiniz.
Dur ben getireceğim.
Emma'yı da ne hale getirmişsiniz. Ah sizi yaramazlar. Bekleyin burada. Ada, heh, küvette bak oradaydı. Ya iyi ki de içeriye almamışım küvetle kovayı. Sen küveti al. Ben de kovayı alayım. Aa neyse ki burada oyuncaklar var. Havuz oyuncakları ve tasımız da var. Hadi bakalım Ada.
Evet.
Götürebilecek misin? Ağırsa ben götürürüm küveti.
Ağır değil.
Ay Ada sen de mi pekmez içiyorsun sabahları, ne yapıyorsun? Hepiniz ne kadar güçlendiniz kızlar. Hadi bakalım küveti koyalım. Suyu da getirelim. Kovaya dolduralım ama suyu Ada. Direkt küvete doldurmayalım, tamam mı?
Aa, hortumdan da olur hem bence.
Hadi hortumdan dolduralım. Açalım o zaman suyu. Ay su da sıcak akıyordur. Umarım üşütmeyiz bebekleri de.
Heh, açıldı suyumuz Ada. Ada dikkat, çorapların ıslanıyor. Dur hortumu çekiştirme. Islandın. Ada seni de yıkayacağım şimdi, az kaldı. Yavaş yavaş kovaya dolduruyoruz önce. Kovaya doldur. Hayır hayır, küvete değil Ada, kovaya. Kovaya dolduruyoruz. Tamam. Kovaya dolduralım.
Su soğukmuş.
Kızlar, kızlar.
Hey!
Hepinizi aynı anda yıkamamız gerekiyor. Tek tek olmaz bu iş. Şu pekmezi alalım. Barbie gel bakalım. Ayakkabını çıkartalım. Bu arada Ada da kovaya su dolduruyor şu anda. Ay Barbie, ay, ayağından çıkmadı ayakkabı ya. Ay yavaş. Ay Sedoş.
Hey.
Ay Ada, Barbie'nin ayakkabılarını çıkartamadım.
Anne dolmak üzere.
Tamam o zaman ne yapalım Ada? Ee, ş- bekle bekle, suyu suyu kapatma. Havuza doğru ver suyu. Ha, havuzumuz dolsun. Dur işim var daha suyla. Gel bakalım Alyoş. Şu halinize bak, kedi gibi olmuşsunuz. Sen de böyle. İpek bereni çıkartalım.
Tıpkı robot kediye benzemişsiniz. Robot kediye benzemişsiniz.
İpek senin ayakkabını çıkartalım. Aynen öyle, robot kediye benzemişler. Adanın robot kedisine benzemişsiniz. Ada İpek'in ceketini de çıkar bakalım. Evet, Ada da İpek'in ceketini çıkarsın.
İpek, İpek. Ne hallere getirmiş.
Kızım bir kere de şu bebeği devirmeden çıkartsana.
Bu pekmez işini kim başlattı İpek?
Ee, ben başlattım. Ah İpek, ah.
O zaman sana ceza vereceğim.
<laughs> Ada. Hayır hayır, ceza vermek yok. Banyo yaptıracağız. En azından sağlıklı faydalı bir şey yemişler. Ada eteğini çıkarmıyorsun. Sadece ceketini çıkartıyorsun. Giydir şimdi eteğini.
Ama İpek. Hey!
Evet, hadi bakalım. Hadi.
Bununla mı?
Hayır hayır, atletini çıkartalım. Şöyle atletini çıkartalım. Sadece etekli olacak, tamam mı? Ada kıyafetini al, kirlenmesin diye Ada mücadele veriyor arkadaşlar. Ve bir de Emma var. Ee, e, böyle olmadı. Bu küvet, bebekler çok fazla Ada. Bu küvet çok şey geldi, küçük geldi bebekleri.
O zaman ilk önce Ali yıkansın çünkü o çok kirlenmiş oldu.
Ama ikisi, hepsini aynı anda yıkamalıyız Ada. Tek tek olmaz, böyle üşütürler. Daha Emma dışarıda. Ne yapsak, ne yapsak? Aa buldum. Az önce merdivenlerde havuzunu görmüştüm. Hadi gidelim havuzu da alalım.
Olur.
Evet, bebekleri böylece iki gruba ayıralım Ada, tamam mı? Sen de bu arada çoraplarını çıkarsan iyi olacak. Evet, taytı da ıslanmış arkadaşlar. Çorapları da ıslanmış. Hadi bakalım. Ada, <laughs> Ada her tarafın ıslandı. Tamam hadi çıkar. Ada da çoraplarını çıkarsın. Tamam koy oraya, gel. Gel sonra ben götürürüm yukarıya. Heh, böyle olur işte Ada. Ah sizi yaramaz bebekler sizi. Bak bak Mişa'ya bak. Mişa ne yapıyorsun burada? Meow anneş, sakın beni yıkama, ben pekmez yemedim. Tamam tamam seni yıkamayacağım. Şaşkın kediler yıkanmaz zaten. Bak şimdi bak, işi gücü bıraktı, tramboline gitti. <laughs> Gel hadi hortumla dolduralım şimdi suyu. Evet hortumla suyu dolduralım. Burada yeterli. Heh. Tamam küveti dolduracağız şimdi.
İşte havuzu dolduruyoruz arkadaşlar.
Ben de suyu dökeyim küveti.
Tamam, sen buraya dök, sen buraya dök.
Tamam.
İpek gel bakalım. Şu haline bak İpek, İpek, ah İpek, ah. Alyoş sen de buraya gel.
İlk önce Barbie'yi mi yıkayacağız?
Heh, kızlar burada. Barbie'yi yıkayalım. Barbie'yi yıkayalım, Emma'yı en sona bırakalım. Ay kızım kaldır, kızım küvet kovayla dökeceğiz. Kovayla ne yapıyorsun?
Kovayla dökecek misin?
Hayır bak orada, hayır hayır pardon şey var, tasımız var, tasla. Ay kafamı kaldı Ada, kafamı karıştırdın. Heh. Sen süngeri getir. Havuz oyuncağımız nerede? Ben havuz oyuncağımı da istiyorum. Aa, havuz oyuncakları tamam. Birini Barbie'ye, birini de İpek'e verelim.
Onun üstünde böcek var minik.
Bir şey olmaz ya. Ah İpek sen bununla oyna. Aa, Alyoş yüzmeye başladı. Ah siz yaramazlar. Ada bunların canı havuz istiyormuş benden söylemesi. Sizi gidi yaramazlar sizi.
Evet.
Ada bir güzel hadi Barbie'nin şu ağzını falan yıka bakalım.
Oo bir saniye.
Heh, Barbie'nin ağzını yıka. Ay nereye gitti yine bu kız? Bir şey gördü. Sedoş Ada bir şey gördü. Bir şey almaya gitti galiba. Ay galiba Barbie'cim ama Barbie şu elinin haline. Sedoş ne yapayım? Pekmez çok sağlıklı. Çikolata yemiyoruz. Çikolata yemek yerine pekmez yiyoruz. Sen öyle söylemiştin. Evet öyle söylemiştim ama bir daha benden izinsiz yemeyin. Tamam mı? Heh, şöyle güzelce. Ay neredeydi şu kaplumbağa? İşte kapluş. Neyse birazdan Emma kaplumbağayla oynar. Barbie sen tamamsın bence. Sıra geldi İpek'e. Gel bakalım İpek. Her tarafım su oldu. Ay İpek şikayet etme.
Geldim geldim. Aklıma bir şey gelmişti.
Yapacak bir şey yok. Ne geldi? Aa, sabunladın mı?
Evet.
Köpük getirmiş. Aferin Ada, çok iyi düşünmüşsün. Ada size şampuan da getirmiş. Bu kadar yeter. Tamam. Suyu artık kapatabiliriz. Araya gitmesin suyumuz da. Hadi bakalım. Heh. Gel bakayım Alyoş. Hop biz yüzüyoruz Alyoş'la. Sedoş bana bak, suda durabiliyorum. <laughs> Gökyüzünü izliyorum. Çok güzel ya. Ah İpek ah. Ne yapacağız biz seninle bilmiyorum. Ne yapacağız? Bir şey yapmayacağız. Sizi çok seveceğiz. <laughs> Hadi bakalım. Şöyle güzel güzel yıkanın işte. Birazcık da böyle yüzelim. Hemen bizi havuzdan çıkartıyorsun. Çıkarma ne olursun. İyi tamam çıkarmayacağım. Çünkü Ada daha sizi köpükleyecek. Ada ne yaptın?
Barbie'yi köpüklüyorum.
Ay ne kadar güzel köpüklemişsin Ada. Sedoş elim yüzüm biraz abartılı olmadı mı sence? Her yerim köpük oldu. <laughs> Evet Barbie farkındayım. Dur ya en iyisi mi sana hortumla su tutalım. Gel Barbie gel. Ay affedersin.
<laughs>
Arkadaşlar bir anda Adayı ıslattım galiba.
Su geldi.
<laughs> Tamam tamam az önce az önce Mişa da böyle kaçıyordu suyu görünce. Heh, çok güzel oldun Barbie.
Şimdi arkasını biraz.
Barbie çok büyümüş arkadaşlar. Küvete sığmıyor. Durun sizi şöyle göstereyim uzaktan, bakar mısınız? Ay şuraların haline bak.
Ay Emma ne oldu sana? Dur, dur senin yüzünü. Sen yıkanana kadar şöyle yüzünü temizlesek yanaklarını iyi olacak Emmacığım. Heh, şöyle Emma'yı temizliyorum Ada ben, tamam mı?
Tamam anneciğim.
Şöyle yanaklarını temizleyelim. Ah seni İpek, ah seni İpek. Her tarafını pekmez yapmışsın Emma'nın. Aa, temizlerken temizlerken uyuyakaldı. E biz bunun banyosunu da yaptırmayız.
Evet.
Ne olacak şimdi? Tüh, sallasam da pışpışlasam mı acaba? Piş, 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 piş. Ada dur mamasını içirim ya. Bak bak bak, ay uyanacak. Tamam tamam Emma. Piş, piş, piş.
Hemen ben yeni bir su getirdim.
Yavaş ıslatmayalım. Islatmayalım Emma'yı. Piş, piş. Yedek kıyafet de getirmemiz lazım. Mamasını içti arkadaşlar. Ay kıyamam, yazık sana. Tamam tamam. Tamam sen uyu dur, şöyle üstünü de şunlarla örtelim de. Heh, üşütmesin. Tamam, açık havada üşütmesin arkadaşlar. Akıllı Emmacık seni. Çok tatlı Emma. Heh, uyudu arkadaşlar. İpeğin eşyalarını da şöyle koyalım. Bu su sesi nereden geliyor ya? <gasps> Eyvah, inanmıyorum, olamaz. Bahçeyi su basacak. Ada neredesin? Arkadaşlar Ada yine gitti. Dur. Dur hemen hortum suyu kapatayım. Bahçeyi su basacak. Bahçeyi su basacak Ada. Ada bahçeyi su basacaktı. Neyse ki kapattım. <laughs> Şu hale bakar mısın? Ada ne yapıyorsun? Sakın girme.
Kemik getirdim, kemik kemik.
Sakın girme. Köpük mü getirdin? Tamam. O köpükle de İpek'i köpüklüyoruz Ada. Yeter bu kadar.
Alyoş'u da yarın köpükleriz.
Yeter yeter, İpek'i de köpükleyelim tamam. Ay Barbie şu hale bak. Sedoş çok eğlenceli oldu. Ee, uyuyacağım birazcık, çok uykum geldi. Rahatladım galiba. Ya küveti görürsen rahatlarsın tabii ki. Ya ya ne güzel yüzüyorduk biz ya. <laughs> Çıkmayacağım. Sudan çıkmayacağım. Banyo yapacağım.
Kemikledikten sonra çıkacaksın ama.
Çıkmayacağım.
Çıkacaksın.
Çıkmayacağım.
Çıkacaksın.
Ya.
Hasta olursun çıkmaksan.
Çok hasta olurum.
Evet, bir daha havuza giremezsin.
İyi, o zaman bugünlük çıkayım ben. Sonra gireyim ama, tamam mı?
Tamam, yaz gelince havuzu yüzersiniz.
Söz mü?
Evet, söz.
Tamam o zaman e, çıkayım o zaman. Barbie'nin yanına gideyim. Orada yüzeyim.
Olur.
Barbie ile yüzeceğim. Tamam, beni Barbie'nin yanına koy. Yıkandım ya, temizlendim. Sen Alyoş'u yıka artık. Heh. Gel bakalım İpek, tamam sen Barbie'nin yanına. Hop, ay burası daha güzel, ne kadar çok su var. İpek ne yapıyorsun? Rahatımı bozdun, suyumu taşırıyorsun.
Ya ne yapayım, çok güzelmiş. Ay, ay gözüm. Ah. Heh, gözümün önünü görüyorum artık ya. Köpekler gidince gözümün önünü gördüm ben. Ay çok <laughs> alemsin İpek. Barbie'nin de rahatını bozdun. Gelsin kapluş da gelsin. Al tamam kapluşu da al. Heh. Al Nilo'nun kapluşunu da. Tamam birazcık orada yıkanın. Hadi bakalım Ada, yeter bu kadar. Alyoş da yıkandıysa hasta olacaksınız.
Aa, yok yıkanmadı. Daha bacakları, ayakları yıkandı.
Ya ama bak sen de hasta olacaksın. Senin de üstün ıslandı. Hadi bakalım kızlar. Ben havlu getirmeye gidiyorum Ada, tamam mı?
Tamam hadi şöyle biraz suda durayım.
Arkadaşlar. Hayır, hayır, hayır. Orası kirli kızım, hayır. Suda durulama, getir buraya. Getir buraya. Barbie'nin teknesini koyabilirsin ama havuza illa bir şey yüzdüreceksen. Hadi bakalım Barbie'nin teknesini almaya gidiyoruz.
Burada da köpek balığı var.
Ay oyuncak o ya. Ada atmışsın oraya, köpek balığı diyorsun. Hadi al tekneyi kızım, bu taraftan niye almadın, gittin dolandın orayı. Evet, havuzda bir şey yüzdüreceksen illa Barbie'ler olabilir bak. Evet, yavaş yavaş koyuyorsun. Ve gönder karşıya. <laughs> Koş Ada, karşıdan al şimdi. Koş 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 koş. Arkadaşlar Ada karşıdan teknesini alma, almaya çalışacak. Aldı. Aferin sana, yetiştin Ada. Tamam. Tamam tamam yeter. Bak bana geri gönderiyor. Ama bak gönderemedin. Ortada kaldı şimdi. Ay gelmiyor da Ada, ortada kaldı. Tamam hadi gel bebeklerini çıkartalım artık. <laughs> Evet kenara doğru geldi. Tamam buradan alabilirsin bak. Ada bu taraftan alabilirsin.
Burası böcekli böcekli.
Hayır ya. Evet havuzumuz kirlenmiş, temizlememiz lazım. Gel hadi. Arkadaşlar biz bebekleri toparlarken sizler ne yapıyorsunuz?
Kanalımıza abone olmayı
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
unutmayın.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Aa, sabunladın mı?
Evet.
Köpük getirmiş. Aferin Ada, çok iyi düşünmüşsün. Ada size şampuan da getirmiş. Bu kadar yeter. Tamam. Suyu artık kapatabiliriz. Araya gitmesin suyumuz da. Hadi bakalım. Heh. Gel bakayım Alyoş. Hop biz yüzüyoruz Alyoş'la. Sedoş bana bak, suda durabiliyorum. <laughs> Gökyüzünü izliyorum. Çok güzel ya. Ah İpek ah. Ne yapacağız biz seninle bilmiyorum. Ne yapacağız? Bir şey yapmayacağız. Sizi çok seveceğiz. <laughs> Hadi bakalım. Şöyle güzel güzel yıkanın işte. Birazcık da böyle yüzelim. Hemen bizi havuzdan çıkartıyorsun. Çıkarma ne olursun. İyi tamam çıkarmayacağım. Çünkü Ada daha sizi köpükleyecek. Ada ne yaptın?
Barbie'yi köpüklüyorum.
Ay ne kadar güzel köpüklemişsin Ada. Sedoş elim yüzüm biraz abartılı olmadı mı sence? Her yerim köpük oldu. <laughs> Evet Barbie farkındayım. Dur ya en iyisi mi sana hortumla su tutalım. Gel Barbie gel. Ay affedersin.
<laughs>
Arkadaşlar bir anda Adayı ıslattım galiba.
Su geldi.
<laughs> Tamam tamam az önce az önce Mişa da böyle kaçıyordu suyu görünce. Heh, çok güzel oldun Barbie.
Şimdi arkasını biraz.
Barbie çok büyümüş arkadaşlar. Küvete sığmıyor. Durun sizi şöyle göstereyim uzaktan, bakar mısınız? Ay şuraların haline bak. Ay Emma ne oldu sana? Dur, dur senin yüzünü. Sen yıkanana kadar şöyle yüzünü temizlesek yanaklarını iyi olacak Emmacığım. Heh, şöyle Emma'yı temizliyorum Ada ben, tamam mı?
Tamam anneciğim.
Şöyle yanaklarını temizleyelim. Ah seni İpek, ah seni İpek. Her tarafını pekmez yapmışsın Emma'nın. Aa, temizlerken temizlerken uyuyakaldı. E biz bunun banyosunu da yaptırmayız.
Evet.
Ne olacak şimdi? Tüh, sallasam da pışpışlasam mı acaba? Hadi bakalım Barbie'nin teknesini almaya gidiyoruz.
Burada da köpek balığı var.
Ay oyuncak o ya. Ada atmışsın oraya köpek balığı diyorsun. Hadi al tekneyi kızım, bu taraftan niye almadın gittin dolandın orayı. Evet, havuzda bir şey yüzdüreceksen illa Barbie'ler olabilir bak. Evet, yavaş yavaş koyuyorsun. Ve gönder karşıya. <laughs> Koş Ada, karşıdan al şimdi. Koş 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 koş. Arkadaşlar Ada karşıdan teknesini al almaya çalışacak. Aldı. Aferin sana, yetiştin Ada. Tamam. Tamam tamam yeter. Bak bana geri gönderiyor. Ama bak gönderemedin. Ortada kaldı şimdi. Ay gelmiyor da Ada ortada kaldı. Tamam hadi gel bebeklerini çıkartalım artık. <laughs> Evet kenara doğru geldi. Tamam buradan alabilirsin bak.